Gönül penceresinin uyumadan ve ölmeden melekût âlemine açılmayacağı zannedilmemelidir. İşin hakikati bu değildir. Belki uyanıklık halinde bile bir kimse nefsini riyazete, az yemek, içmek alıştırır. Kalbini gazap, şehvet ve kötü huylardan temizler. Issız bir yerde oturur. Gözlerini yumar, duyularını çalıştırmaz. Kalbiyle melekût âlemi arasında münasebet kurar. Daima Allah'ı anıp sadece diliyle değil, kalbinin içinden Allah, Allah der ve bu hal Allah'tan başka her şeyden ve hatta kendinden bile habersiz olacak mertebeye varırsa, gönül penceresi açılır ve başkalarının uyku halinde gördüklerini o, uyanıklık halinde görür. Yerdeki ve gökteki melekût ona açılmaya başlar. Kendisine bu yol açılan kimse, her türlü tarif ve ifadeye sığmayan büyük haller görür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu, yeryüzü benim için toparlandı, doğusunu batısını gördüm. Hadisi şerifi Allah Teala'nın buyurduğu, yakinen bilenlerden olması için İbrahim'e göklerin ve yerin hükümdarlığını şöyle gösteriyordu. En'am Suresi, ayet 75. Ayet-i kerimesi bu hali beyan ediyor. Belki bütün peygamberlerin ilmi, duyular ve öğretim yoluyla değil, bu yol ile idi. Hepsinin başlangıcı mücahededir. Bunun için Allah Teala buyurur. Rabbinin adını an, her şeyi bırakıp yalnız ona yönel. Müzzemmil Suresi. Yani bütün dünya meşgalesini bırak, her yönden kendini Allah'a havalet et, dünya ile uğraşma. Allah işine kâfidir. Yine Allah Teala buyurur, O, doğunun ve batının Rabbidir. Ondan başka ilah yoktur. Müzzemmil Suresi, ayet 9. Yani onu vekil et, kalbini dünyadan temizle, insanlara karışma ve onlara gönül bağlama. Putperestlerin söylediklerine sabret, yanlarından güzellikle ayrıl. Müzzemmil Suresi, ayet 10. Ayet-i kerimesinin anlamı da budur. Bunlar tamamen mücahede yolunu ve riyazet tarzını öğretmektir. Böylelikle kalp, insanların düşmanlığından, duyusal varlıklarla uğraşmaktan insanı temizler. Tasavvufçuların yolu budur ve peygamberliğin başlangıcı da budur. Öğretim yolu ile ilim öğrenmek ise alimlerin yoludur. Bu da büyük bir yol ise de peygamberlik yoluna nispeten basittir. Peygamberlerin ve velilerin ilmine nazaran az bir şeydir. Zira peygamberlerin ve velilerin ilmi insanların öğretmesi vasıtasıyla değildir. Belki Hazreti Hak ve Feyyaz-ı Mutlak tarafından onların kalbine taşar.
Bu yolun doğruluğu bütün insanlara tecrübe ile malum ve akli deliller ile sabit olmuştur. Eğer sen bu mertebeye erişmemişsen, bari bu yolun gerçekliğine inanıp bu üç derecenin birinden mahrum kalmamaya gayret et ki bunun hakikatini inkar edenlerden olmayasın. Zikredilen ilimler kalbin garip hallerindendir ve ancak bu mertebe ile insanın üstünlüğü anlaşılır. Tasavvufta iman ettikten sonra Allahu Teala'nın azametini bilerek marifete, marifetten muhabbete, muhabbetten de Allah'ın dostluk ve yakınlığına ulaşılır. Bunun için kalbin Allah'tan gayrısından tasfiye ve nefsin kötü huylarından temizlenip terbiye edilmesi gerekir. Bu gayenin gerçekleşmesi için yapılması gerekenlerin başında zikretmek gelir. Zikir, sözlük anlamıyla bir şeyi hatırlamak, hatırda tutmak, unutmamak demektir. Zikrullah ise Allah'ı unutmamak, her an hatırlamak anlamına geliyor. Tasavvufta da düzenli olarak vird edinilen zikirle Allahu Teala'nın ismi her gün tekrarlanarak kalbin gafletten kurtulmasına çalışılır. Çünkü zikir, nefse tesir ederek kulun Cenabı Hakk'a ulaşmasını sağlar. Allah'ın azametini kalpte duymaya yol açar, Allah'a dostluk ve yakınlık meydana getirir. Allah'ı unutmamak için zikirle meşgul olmak gerekir. Zira Allah yolunda olanlar, zikrederek dünyaya kalben bağlılıklarından kurtulup muhabbetle Rablerine yönelirler. Zikrederek Allah'ı unutmaya sebep olan tüm sevgileri bırakır, iman, marifet ve muhabbetle Allah'ı hatırlamanın hazzını, lezzetini yaşarlar. Allahu Teala, kalpler ancak Allah'ın zikriyle mutmain olur. Ra'd 38 buyurmuştur. Yani kalp öyle yaratılmış ki bütün dertlerinden, sıkıntılarından kurtulması, huzura, rahata ermesi ancak Allah'ın zikriyledir. Ebedi saadete ermesi Allah'ın zikrine devam etmesine bağlıdır. Sahabe-i kiram, "Amellerin en faziletlisi nedir ya Resulallah?" diye sorduğunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimizin cevabı da Allahu Teala'yı zikretmek, Tirmizi, İbn-i Mace olmuştur. Kalpte Allah'tan gayrisi gölgeden ibarettir, asıl değildir. Nasıl ki gölge insana bir fayda vermezse, kalpteki dünyevi sevgilerin de hiçbir faydası yoktur. Kalbi meşgul edecek her şeyi, tasavvuf büyüklerinin tavsiyeleri doğrultusunda zikrederek kalpten çıkarmalıdır. Resulullah Efendimiz, "Dünyada Allah Allah diyenler bulundukça kıyamet kopmaz" buyuruyor. Kıyamet kopmadan, özellikle kendi küçük kıyametimiz kopmadan zikredelim. Unutmayalım ki mahşer günü bize gereken kalbi selimdir. Kalp de ancak zikrullah sayesinde selamete erişir.
İnsanın kalbi sağlam olursa bütün vücudu da iyi olur. Kalp bozulursa bütün vücut bozulmuş olur. Kalp Allah Teala'nın zikrinin yapıldığı yerdir. Kalp ölürse bütün vücut yok olur. Nakşibendilikte asıl önemli olan kalbi ıslah etmektir. Zikirden maksat kalbi bütünüyle çalıştırmaktır. Çalışmaya başlayan kalp saat gibi işler. O zaman kalbin sahibi hangi işle meşgul olursa olsun kalp çalışmasına devam eder. Böylece insanın her anı zikirle ve ibadetle geçer. Bizim yolumuza giren bir mürit tövbe edince, Allah Teala onun ervahı yanında mürşidinin de ervahı ile kendisine güç verir. Bu sayede mürşid, müridin kalbine tasarrufatta bulunur. Rabbül Alemin mahzun kalplere rahmet eder. Mahzun gönülleri çok sever. Çünkü mahzun kalplerin huzur bulması ancak Allah Teala'nın merhamet etmesiyle rahatlar. O zaman yüce Allah'ın nazargahı olan kalpler de yücelir, ilahi sevgi ile dolar. Bu, kalbe Allah zikrinin yerleşmesidir. Ama dünya sevgisiyle dolu olan kalpler Allah'tan gafildir. Kişi ne kadar mahzun olur ve Allah'a muhtaç olduğunu idrak ederse, o kadar Allah katında değerli görülür. Kalbin temizliği ancak Allah Teala'nın hoşnut olacağı amelleri işlemekle olur. Allah'ın haram kıldığını işleyen kalp nasıl tertemiz olabilir? Bilakis böyle kimselerin kalpleri günah kirleriyle dolu olur. Fakat paslı bir kabı kalayın temizlediği ve parlattığı gibi, günahlardan dolayı kararan ve kirlenen kalpleri de Allah'ın zikri temizleyebilir. Sadat-ı kiramın yoluna giren mürit, şu kötü huylardan kalbini temizlemelidir. Allah Teala bazı kişilere servet veya ilim vermiştir. Bu onun bir ikramıdır. Bu ikrama layık görülen kişiler tevazu sahibi olmalıdır. Kibirlenmemelidir. Tevazuyu elde edemeyen müritler kibir hastalığından kurtulamazlar. Zenginlerin tevazuyu fakirlerle birlikte olabilmektir. Müridin haram işlere yönelmesi, kalp huzurunun kaybolmasına sebep olur. Müridin kazancı helal olmalıdır. Kişi helal kazancın kendi ihtiyacından fazlasını başkalarına yardım ederek değerlendirmelidir. Çünkü bu durum insanın harama yönelmesini engeller. Buna ısar denir ki bu, sahabe-i kiramın en önemli özelliklerindendir. Mürit, merhametsiz olmamalıdır. Merhametsizlik, kul ile Allah Teala arasında bir engeldir. Allah'ın kullarına şefkat göstermeyen, Rabbimizin merhametine mazhar olamaz. Şah-ı Hazne şöyle demiştir: Sizler mürşidinizden ziyade, onun müritlerine hizmet etmek için gayret edin. Zira kullar Allah'ın iyalidir. Onun iyaline fedakarlık etmeyen, Allah Teala'dan feyiz alamaz.
Seyda-i Tai Hazretleri, Mevlana Fethullah Verkanisi Hazretlerine şöyle buyurmuştur. Bizim yolumuz, üstada ve arkadaşlara canı feda edebilmeyi gerektirir. Çünkü bu yol, Hazreti Ebu Bekir Efendimizin, radıyallahu anh, yoludur. O Allah yolunda her şeyini, arkadaşı Hazreti Muhammed Mustafa Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, hakkında feda etmişti. Sadece o değil, bütün ashab-ı kiram böyleydi ve bundan çok fayda gördüler. Kalp yaratılışı gereği kamil zatları sever. İlim ehli olan, hikmet sahiplerinin sohbetlerinden gönlü mahrum etmemek gerekir. Mürit buna dikkat ederse, gönlü ilahi feyizlere açık duruma gelir. Eğer bir kişi mürşidine tabi olduktan sonra kemalattan mahrum kalıyorsa bunun sebebi, fasık insanlarla düşüp kalkmasıdır. Bizim yolumuz edep ile elde edilir. Şah-ı Nakşibend, Kuddise Sirruh, şöyle buyurmuştur. Hikmet ve ilim sahipleriyle sohbet edene müjdeler olsun. Helal lokma yemek için gayret eden mürit faydasını mutlaka görür. Çünkü helal lokma kalbin manevi olarak ilerlemesine yardımcı olur. Helal lokma yemek için gayret eden mürit faydasını mutlaka görür. Çünkü helal lokma kalbin manevi olarak ilerlemesine yardımcı olur. Mürit, bilmediklerini mutlaka ilim sahiplerinden öğrenmelidir. Mürit, kimseye zarar vermemelidir. Müridin gayesi, dünyalık mal ve mülk biriktirmek olmamalıdır. Mürid, zikre devam ederse sükût haline kavuşur. Bu, iyi bir haslettir. Sükût halini elde eden mürid, zikrin de faydasını görmüşse huzur ehli olur.